katları karnı, göbeği, e, efendim e, bütün midesi. Ben bu kadar kat kat bir şey görmedim. Her yerde ayrı kat var. Yani o galiba siz şimdi tabii iyidiniz, içtiğinize çok dikkat etmediniz gibi düşünüyor da o yüzden. Yok yok yani zayıflama hapı aldın o yüzden Ha ben bozuldu diyor. Çok da fazla öyle bir teşhis etmek falan gibi bir durumumda olmadığı için çok fazla bir şey söylemek istemedim. Yani çok da e, büyük bir sıkıntısı yoktu anladığım kadarıyla. Bizi bir şey olursa haberdar edersiniz değil Geçmez mi? Geçmez benim canımsın yani, ya. Yani. Canımsın bu şey Haber verin olur mu? Çok iyisin, çok tatlısın. Rica ederim, gibi. geçmiş olsun. Sevgili bebeğim. Görüşmek üzere. Görüşmek bye, üzere. bye bye. bay bay. Hepimiz çok profesyonel davranıyoruz. Ee, söylenen saatlerde, söylenen yerlerde oluyoruz. Bülent Hanım da dahil olmak üzere bir de üstüne üstlük. Banu Hanım'da öyle bir durum yok ama hasta olduğunu iddia ederek bu duruma bir mazeret uyduruyor. Ama korkarım hastalığı da gerçek bir hastalık değil. Şimdi çıktım. Yani o kadar abartılacak bir şey yok şu an. Bence bir gün sonra falan düzelir. Yarın değil öbür gün başlarız bence çekime. Yani evet. Bir de doktora sorarız. Tamam. Hadi bay bay. Geliyorum. Ben sordum öğrenmek babında durumu nedir dedim çünkü burada bir ay ya da bir buçuk ay en fazla bir aile oluşturacağız. Daha bismillah saniye çıkıyor böyle alkış, e ne koydun elime? ne süreyim yüzüne diye bir tabir vardı. Daha ne yaptın evladım da alkış bekliyorsun. Allah'ım. Ay. Ay hayatım. Ay ayağım takıldı gördün mü sen? Bismillahirrahmanirrahim. Ay hayatım. Aa seni merak ettik ne yaptın ne oldu ya? Hayırdır sana? Sorma aşkım ya sorma Safiye'ciğim. Ay nazar değdi sana ya. Ya vallahi öyle yani gerçekten. A Türkiye bizi konuşuyor herhalde. Oralara gittik. <laughs> ben en kötü bugün baş dönmeleri bugün ve soğuk terleme bugün. Dün halsizlik çoktu ama güçlüydü herhalde daha vücudum ama dün ve bugün çok ferah vurdu. Hiç Allah. Sıra yani. ve kusma derken biraz ateşim çıktı. Hı daha sonra Ay geçmiş olsun ya. Ya çok soğuk. Ama da soğuk soğuk terliyorsun. Evet. Belli yani. Ya diyet yapıyor, diyet yapıyor, diyette bir hani e, detoks olayı gibi algıladım. Detoks'tan sonra bir ilaç verildi herhalde. E, ya bir antibiyotik ya bir şey artık bir zayıflama ilacı demiyorum. da Hani bir ilaç verildi ki detoks'ta bağırsaklar temizlensin. Daha zayıflamak için maşallah Banu Hanım şey yapmış bir kilo almış, ee, o, o televizyonda daha güzel gözüküm diye ani zayıflayayım diye böyle bir şey yaptı galiba. Biraz evvel e, şey böyle bir su içinde kalıyordum. Allah Allah bir sorayım dedim yani bir arzun isteğim var Ay, mı? Ay çok da bebeğim. Bir de dedi zehirlendim dedi, ee, klima dokundu dedi, bir de dedi pide yedik dedi, pidenin dedi lahmacun. Onun dedi kıymasından oldu dedi. Yani bir dediği bir dedik olmadı. Çünkü bir gece evvel hep İstanbul'da da aynı durumu olduğu için çocuk uyutmamıştı. Hı hı. Allah Allah Kusma. ne yapayım yani benim yapabileceğim bir şey var mı? Ne yapayım ben sana? Ay, ay, evet. Vallahi. Ay. Yoğurt ay. bir de şey yoğurt getirecekler bir onu takip et o kadar. Tamam tamam ben de kahve falan bir şey limon üstüne sıkalım. Ya onu devamlı <laughs> yaptık zaten uçakta da yaptık. Yargısız infaz olmasın babında. Efendim e, dediler bugün hiç yataktan kalkmadı. İşte e, falan. Bir de ateşi varmış galiba. Demek ki yani böyle bir rol çalmak falan filan gibi bir şeyi e, yokmuş. O, herhalde. Bizim camiamızda olan işler olduğu için ilk defa böyle bir ...hemen kötülük geliyor insanın aklına. İshal olduğum için sürekli lavabo, kusma, ishal, banyo. Benimki üçgen böyle İstanbul'dan Allah beri. Allah Allah! Hiç evet. de böyle bir şey görmedim ya. Hasta olan benim bildiğim yatar. E, kusura bakmayın, bağışlayın beni der. Ne bileyim ben yani, bana biraz şey geldi ya. İnandırıcı gelmedi. Neyse ben çıkayım hayatım tamam, ya. Dedi. Biraz da camları aç böyle havalandır burası şey olmuş Havalandırıyor. yani. Havalandırıyor. Şey, nefes alamıyorsun, oksijen falan gitmiş yani. Ya böyle bir şey var yani. Havasızlık var. Anladın Buranın mı gülüm? Buranın camları açılmıyor. Allah ha öyle mi? Tamam hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi, kendine gel. gel hadi kalk seni bekliyoruz. Tamam hayatım. Tamam mı? Bekliyor böyle psikolojiye girme hasta psikolojisine. <laughs> yani Allah iyilik versin inşallah yarına kadar iyileşir. İyileşmezse de gider. gider, gider.